İyi günler.
Merhaba.
Adı ne?
İrem.
İrem. Benim ad Darya. Memnun oldum.
Ben de.
Sevgilin var mı?
Var.
<laughs> Nerede?
Burada.
Burada. Nerede? Okey. Evliliğe, çok pardon. Evliliğe bakış açınız nedir?
Formalitenin en gerekli olanı gibi bir şey. Yani gereksiz, gerekli. Çok evlenmeyi düşünmüyorum genel olarak. O yüzden.
<laughs> Kaç yaş?
21.
21 çok çok genç.
Var, var, var. Daha çok var evliliğe. Ben 30, 40.
30 40?
Tabii.
Tamam. Şimdi okey. Gerçekler acıdır diye bir söylem var. Sizce gerçekleri duymak ister misiniz?
Evet. Ne olursa olsun isterim duymak.
Çok güzel kız. Evet, olur mu? <laughs> Çok teşekkürler.
Rica ederim.